Türk milletinin bir kısmı tarafından Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro oldukça sevilen bir dosttur. Türkiye'yi ziyaretinde özellikle Diriliş Ertuğrul dizisinin setini ziyaret etmesi onu al da bağrına bas türünden bir dost haline getirmişti. Ancak biz bundan yüz sene önce de bir Venezuela vatandaşını çok sevmişiz. Hatta onu düşmanlarımıza karşı çeşitli cephelerde tam dört yıl savaştırmış, terhis etmeden hemen önce de binbaşı rütbesi verdiğimiz gibi göğsüne madalya takmışız. Osmanlı ülkesinde bulunduğu zaman zarfında Türkçe de öğrenmiş, İmparatorluğun son dönemlerine tanık olmuş, Osmanlı bayrağı altında yaşadığı bu dört yılı Hilal Altında Dört Yıl adlı kitabında anlatmış. Adı Rafael Nogales Mendez. on dört Ekim bin sekiz yüz yetmiş yedi'de Venezuela'nın San Cristobal şehrinde doğmuştur. Henüz ergenlik dönemlerinde ailesi tarafından iyi bir eğitim alması için önce Almanya'ya, ardından İspanya ve Belçika'ya giden Nogales, bir taraftan felsefe, fen bilimleri ve edebiyat okurken bir taraftan da Belçika'da harp sanatı okumuş, on yedi yaşında Asteğmen rütbesiyle İspanyol ordusunda Amerika'ya karşı savaşmıştır. Bu savaşlarda gösterdiği yararlılık nedeniyle kendisine İspanya'nın en önemli askeri nişanlarından olan Isabella Católica nişanı verilmiştir. bin sekiz yüz doksan sekizden sonra bir süre Amerika'da hayvancılık yapmışsa da maceracı ruhu onu Çin'de Rus-Japon Savaşı sırasında İngiltere lehine casusluk yapmaya etmiştir. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı başladığında önce Belçika ve Fransa'ya başvurarak orduda kendisine görev verilmesini istemişse de Fransa'nın Fransa vatandaşlığına geçmen lazım ya da lejyonerlere katılabilirsin ama asıl Fransız ordusunda sana görev veremeyiz demeleri üzerine bu devletlerin safında savaşa katılmayı reddetmiştir. İşte tam da bu sırada Sofya'da Alman askeri ateşesi olan binbaşı von der Goltz ve Osmanlı elçisi Fethi Bey ile tanışmış, onların tavsiyeleriyle yabancı askeri uzman olarak Osmanlı Devleti'ne gelmiştir. O dönemde Sofya sefaretimizde askeri ateşi olarak bulunan Mustafa Kemal ile hemen hemen aynı günlerde bin dokuz yüz on beş yılının Ocak ayında İstanbul'a gelen Nogales, dönemin en önemli askeri şahsiyetlerinden Liman von Sanders, von Bronsart ve Enver Paşa tarafından çok iyi karşılanmıştır. Bu ilk gelişinde üç hafta kadar bir süre başkentte kalmış, aynı yılın Şubat ayı başında üçüncü Ordu emrine atanmış ve on iki Şubat bin dokuz yüz on beş günü Haydarpaşa Garı'ndan hareketle ülkemizde ilk görev yeri olacak olan Doğu cephesine doğru yola çıkmıştır. Nogales bin dokuz yüz on beş yılında atandığı Doğu cephesinde savaştığı dönem sonrasında bin dokuz yüz on yedi yılı itibariyle atandığı Güney cephesinde görev yaptığı sırada üçüncü Süvari Tümeni emrine verilmiştir. Gazze cephesindeki çarpışmalar sırasında ordunun kurmay başkanı Mühlmann'dan kurmay binbaşı olduğu haberini anlatırken Osmanlı ordusunda aldığı görevleri de şöyle sıralıyor.
İki yıldan beri düzenli Osmanlı ordusunda aktif görev yapıyordum. Sırasıyla süvari, piyade, topçu ve makineli tüfek birliklerinde görev yapmış ve önemli askeri idare makamlarında bulunmuştum. Örneğin Van'da sayıları bir tümene yakın karma birliklere kumanda etmiştim. Bu şekilde yine en sevdiğim sınıf olan süvari sınıfına ve insanın kendini sürekli olarak mükemmelleştirdiği kurmaylık adı verilen başı ve sonu olmayan bu ihtiraslı ortama dönmüş oluyordum. İmparatorluğun son dönemlerine tanık olan Nogales'in anlattıklarından katıldığı çarpışmalarda kendini bir Türk gibi gördüğü ve özveriyle görev yaptığı anlaşılmaktadır. Çatışmalar sırasında birçok kez ölüm tehlikesi atlatan, bir kez de yaralanan binbaşı Nogales, Süveyş Kanalı'nın Afrika tarafında görev yaptığı sıradaki duygularını Hilal Altında Dört Yıl adlı kitabında şöyle ortaya koymuş. Bu çöl çocukları arasında alnımın üzerinde bir hilalle oturuyordum. Yaşamın ilginç tesadüfleri sonucunda Mısır Sinası'nda Osmanlıların son sancaktarı ve halifenin temsilcisi olmuştum. Türklüğü benimseyişi apaçık görülen Nogales, sözünü ettiği son birlik kendi komutasında Sina bölgesini terk ederken topraklarını kaybeden bir vatan evladı gibi üzülmüş ve o günü şöyle anlatmıştır. Bu emir karşısında itaat etmekten başka çare kalmıyordu. Sınırı yüreğim burkularak geçtim. Benimle birlikte Türk bayrağının Mısır topraklarından ebediyen silindiğini biliyordum. Binbaşı Nogales, Doğu cephesinde görev yaptığı sırada Osmanlı vatandaşı Ermenilerin ihanetlerini ve gerek orduya gerekse sivil halka verdikleri zararları yakından görmüş, baş kaldıran Ermeni kuvvetlerine karşı on iki bin Türk askerini sevk ve idare etmiştir. Rus ordusu ile çarpışma halinde olan ordumuzdan firar eden Ermeni asker ve subaylarının düşman tarafına geçerek Türk köylerini yakıp yıkmalarını ve Müslüman ahaliyi katletmelerini de kitabında anlatmıştır. Osmanlı ordusunda bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar önce yüzbaşı, sonraları ise binbaşı olarak görev yaparken kendisine von der Goltz Paşa tarafından harp madalyası, Müşir Abdullah Paşa tarafından ise Kılıçlı Mecidi nişanı verildi. Ayrıca kendisine Alman İmparatoru Kaiser ikinci Wilhelm tarafından Demir Haç madalyası verildi. Nogales yaşamının diğer dönemlerinde Nikaragua, Panama, Amerika Birleşik Devletleri gibi dünyanın değişik köşelerinde değişik serüvenler yaşamıştır. Tüm bu serüvenlerini Anılarım adlı kitabında toplayan Nogales, Hilal Altında Dört Yıl adlı eserinde ise yalnızca Türkiye yaşantılarını aktarmıştır. Rafael de Nogales Mendez bin dokuz yüz otuz yedi yılında on Temmuz günü altmış yaşında Panama'da hayata gözlerini yumdu. Naaşı daha sonra ülkesi Venezuela'ya nakledilmiş ve burada defnedilmiştir.